Ah ya, gene mi? Gene başlıyoruz. Hissedilmez bu. Bu hissedilir. Bu hissedilir. Bu hissedilir. Oha! Bu sefer fena sallandı. Gitgide fena fena sallanıyor. Oha. Oo çocuklar, fena sallandı değil mi? Fena sallandı değil mi? Oha lan! Çocuklar fena sallanıyor. Oha. Fena sallanıyor çocuklar. Çocuklar. Fena sallanıyor. Terkleri çıkarmış. Oo, bu, bu fena sallandı. Oo. Oha lan, fena sallandı bu da. Fena sallandı. Ya Türkiye. Türkiye şu. Oo. Oha, şehir yerinden kalktı lan. Oha. Oha, bu fena sallandı bakın.
Oha. Aa bak bunlar fena sallandı. Oha! Oha! Oha lan Emir! Fena sallandı.
Hı hı.
Ya hiç korkmuyor musunuz çocuklar?
Ben bilmiyorum.
Ya bak, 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 bak.
Ananı sikeyim!
Bak, fena sallandı. Oha, oha şehir, şehir yerinden kalkıyor. Oha, oha, oha. Oha lan. Yavaş lan. Şehir yerinden kalk.
Sanki biraz hasar mı aldı?
Doğru.
Yoksa bana mı öyle geliyor?
Oha, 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 oha. Oha.
Aa, ananı sikeyim!
Oha. Oha, oha, oha.
Ananı sikeyim.
Evimizin yarısı yıkılıyor. Önde, öndeki çocuklar gitti. Evimizin yarısı yıkıldı lan. Helal olsun valla. Evimizin yarısı yıkıldı. Burası bizim değil. Bizim bizim değil burası. Oha. Bismillahirrahmanirrahim.
Oha bu fena sallandı bu da. Bak. dokuz bak. dokuz nokta sıfıra gelmek üzere. Değil mi? Bakın onun olacak.
Getir ismini on sene önce muhtemelen böyle duymamışsın. Getir getir. Ortama ses getir. Türk kahvesiyle koyu sohbetler getir. Getir büyükle market alışverişinin tamamını uygun fiyatlara getir. Getir yemekle sıcak sıcak getir.
Buna da yüklesek mi çocuklar?
Türkiye on yıldır Getir'le alışverişini hıza, yeniliklere, rahata kavuşturdu.
Durun arkadaşlar.
Gelecek on yılda çok parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
Az kaldı.
Everyone's crazy about football. But boxing?
Hı. Oha. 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 Oha.
Ananı sikeyim.
Oha lan oha. Oo. Emir, bu ne lan böyle?
Sarılmak üzereyiz galiba.
<laughs> Evet, burası bizim değil.
Hı hı.
Biraz sadece ondan sıkıntılı olabilir. Oha köy. Burası da bizim değil Emir. He bizim bizimmiş lan. Şuradaki öteki köy. Anneannemin köyü herhalde. Oha oha. Sallanıyor lan.
Sallama
Oha oha. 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 Başlıyor. Başlıyor.
Yazıladım.
Oo, sallanıyor. Oha lan. Bak hala sallanmaya devam ediyor ama. Oha. Oha lan yavaş ol. Oha. Oha o kadar da sallanmaz lan. Oha. O kadar da sallanmaz. Oha lan. Hiçbir şey kalmadı. Oha oha yavaş yavaş. Oha hiçbir şey kalmadı. Emir sallanıyor. Evet sallanıyor. Emir hiçbir şey. Emir bak sallanıyor. Sıkıntı var oğlum. Sıkıntı var. Oha. Biz arabanın içindeyiz. Oo, uzakta patlama oldu. Yok. O ne lan? Aa, evimize geldik. Evimize geldik. Oha. Oha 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 oha. Oha oha oha. Oha yavaş. Yavaş, bu shorts mu çekiyoruz? Ne yapıyoruz? <laughs> Sallanıyor. Oha! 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 Emir! Hiç umurumda değil misin ya?
Sikiyorum.
Çocuklar! Çocuklar nerede? Çocuklar nerede?
Burada. Kapanmışlar. Pilleri bitmiş.
<laughs> Oha! Oha!
Asıl deprem şimdi başlayacak galiba.
Şimdi başlıyor.
Hayır.
Aa, şimdi. Ne oluyor? Aa, sürü var. Aa, aa. Ne oluyor? Oo! Sürü başlıyor. Aa.
Dikkat dikkat. Güçlü portal çekirdeğin dünyaya salınmasına son kırk saniye.
Oha. Oha lan. Tepeme koy istersen, bu benim elim, bu da benim elim. Oh. Asıl deprem şimdi başlıyor. Oha, dört, üç, iki, bir. Ne oldu? Patlamadı. Oha!
Bu bir rüya olmalı.
Evet. Bir rüya olmadı. Bu bir rüya olmadı.
Evimiz yıkılmıyor. Rüya rüya bu rüya.
Rüya.
Evet.
Rüyaymış.
Sanırım bu bir rüya.
Ama ama bu, bu rüya değil herhalde.
Bu da rüya değil. Ya bu rüya rüya rüya.
Bu, bu da mı rüya?
Ya rüya rüya.
Bu da mı rüya?
Bir şey patlıyor.
Ama biraz sallantı oluyor.
Hayır. Hayır.
Hayır hayır hayır. Rüya geliyor.